Yalancı dünyaya konup göçenler, ne söylerler ne bir haber verirler. Üzerinde türlü otlar bitenler, ne söylerler ne bir haber verirler. Kiminin başında biter ağaçlar, kiminin başında sararır otlar. Kimi masum, kimi güzel yiğitler, ne söylerler ne bir haber verirler. Toprağa gark olmuş nazik tenleri, söylemeden kalmış tatlı dilleri. Gelin duadan unutman bunları, ne söylerler ne bir haber verirler. Kimisi dördünde, kimi beşinde, kimisinin tacı yoktur başında. Kimi 6, kimi 7 yaşında, ne söylerler ne bir haber verirler. Kimisi bezirgan, kimisi hoca, ecel şerbetini içmek de güç a. Kimi aksakallı, kimi pir koca, ne söylerler ne bir haber verirler. Yunus der ki, gör takdirin işleri, dökülmüştür kirpikleri kaşları. Başları ucunda hece taşları, ne söylerler ne bir haber verirler, demiş Yunus Emre.